Üzüntü verici bir hadiseyle karşı karşıyayız. Konya'mızda bir binada kendiliğinden bir yıkılma gerçekleşti. Aldığımız az önce Vali Bey'den bilgi aldık, sağ olsun ilk andan itibaren buradaydı valimiz. 94 yılında ruhsatlandırılmış bir bina. Arka cephesinde kentsel dönüşüm gerçekleşmiş ama maalesef cadde üzerindeki bu eski bina ruhsatlı ve kentsel dönüşümü gerçekleştirmeyi kabul etmedikleri için devam etmiş bu bina. Ruhsatlı olduğu için de bu şekilde olmuş. Şu anda temel önceliğimiz tabii binanın altında vatandaşımız var mı, nedir durumları, onlara bir an önce ulaşıp kurtarmak. Binadan çıkan iki kişi, iki vatandaş söz konusu. Onların ifadeleri var. Kendi aileleriyle ilgili 5 kişinin olduğuna dair çıkan vatandaşlardan gelen bir bilgi var. Tabii bunun dışında da başka vatandaşlarımızın da olma ihtimali var binada. Her türlü çabayı şu anda kurumlarımız ortaya koyuyorlar. Gerek merkezi idare, gerek yerel yönetim, bütün ilgili kurumlarımız şu anda sahada. Ben az önce sordum Sayın Valimize, yeterli ekibin, araç gerecin olduğunu ifade etti ama her ihtimale karşı başka takviye bir takım unsurlar da harekete geçmiş durumda. Ama şu anda yeterli ekiple, yeterli ekipmanla bir çalışma yürütüldüğü bilgisi aldık. Temenni ederiz ki sağ salim kurtulsun varsa enkaz altında vatandaşlarımız. Şu anda temel önceliğimiz bu. Bir an önce bu durumu açıklığa kavuşturmak. Bu çerçevede yine çeşitli araştırmalar, incelemeler yapılıyor. Kimlerin olabileceğine ilişkin, muhtemel duruma ilişkin yine araştırmalar yapılıyor. Şu an itibariyle bilgimiz bunlar. Dediğim gibi şu an temel önceliğimiz bu arama kurtarma faaliyetinin başarılı bir şekilde icra edilmesi. Profesyonel ekipler işlerini yapıyorlar. Bize düşen onlara yardımcı olmak, elimizden ne geliyorsa yapmak. Tabii ki dua ediyoruz, temenni ediyoruz. Canını kaybetmiş hiçbir vatandaşımız olmaz inşallah. Bunu temenni ediyoruz. Ama henüz bu konuda kesin söyleyebileceğimiz bir şey söz konusu değil. Ekiplerimiz çalıştıkça, olay netleştikçe valiliğimiz, ilgili kurumlarımız sizleri detaylı bir şekilde bilgilendirecektir. Şu anki durumumuz bu.